İlk tadımda T-Brush tabletlerini tek kelimeyle nasıl tanımlarsın?
Serin.
Temiz.
Yenilenmiş.
Gün içinde tercih edeceğim bir ürün.
Ferah.
Muhteşem.
T-Brush tabletini kullandıktan sonra ağzınızda nasıl bir hissiyat oluştu?
Ferahlatıyor. Gerçekten çok derinden geliyor.
Yani ferahlık, direkt gelen bir ferahlık var ağzıma.
Anında ferah bir hissiyat aldım. Biraz keskin ama çok güzel.
Çok ferah, naneli.
Ya, anında ferahlattığını hissediyorum şu anda.
Açıkçası ferah.
Ferah bir etkisi var.
Limon aroması güzel. Beğendim. Ağızda da bir temizlik hissi oluşturuyor bence. Onun haricinde güzel yani.
Ürünü hangi durumlarda kullanmayı tercih edersiniz?
Sigara içtikten sonra, kahve içtikten sonra, yemek yedikten sonra.
Yani genellikle gün içerisinde ortalama 3-4 kere kullanırım böyle mentollü ürünler. Sigara sonrası genelde kullanırım. Yemek sonrası bazen kullandığım oluyor. Ama ürünü raflarda görürsem kesinlikle tercih edeceğim.
Aslında topluluk içerisinde ağız kokusu, ağız kuruluğunda ve çok ağzım kuruyor yaz döneminde özellikle işime yarayabilir. Etkili çünkü direkt.
Yemek sonrası olabilir. Sigara sonrasında kullanılabilir.
Yani gün içinde kullanabilirim rahatlıkla.
Yani genellikle ben bunu arabamda gezdiririm diye düşünüyorum. Torpidoda olması gereken bir ürün bence. Çünkü yemekten sonra gün içinde ağız kokusu vesaire falan çektiğimiz durumlar olabiliyor. O yüzden de bu ürünü arabamda gezdirebilirim diye tahmin ediyorum.
Yemek sonrası ve kahve sonrasında tercih edebilirim. Günlük yaşantımda da, günlük kullanımda tercih edebilirim.
Yani kız arkadaşımla buluşurken tercih edebilirim öncesinde.
Ürünümüzün ambalajı ve tasarımı hakkında ne düşünüyorsun?
Raflarda olursa kesinlikle alacağım bir ürüne benziyor. Çünkü ambalajın tasarımı gerçekten dikkat çekici.
Tasarıma bayıldım zaten.
Yani şu an çantama atasım geldi.
Güzel yani, ürünü yansıtan bir ambalajı var bence. Tatlı duruyor.
Çok pratik gözüküyor. Çantamda taşırım rahatlıkla. Bu şekilde kullanırım.
Gayet hoş, dikkat çekici ve canlı duruyor. O yüzden de gayet güzel bir paket ve ilgi çekici. O yüzden tercih edebilirim.
Ambalaj dikkat çekici görünüyor. Görsem alırım.
Yani güzel bir tasarım var. Başarılı buldum. Ya dikkat çekici. Gözüm çarpsa alırım diye tahmin ediyorum.
T-Brush.